Merhaba arkadaşlar. AtariKafa sunucusunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni özellikler geldi sunucuya. Yeni sunucular, yeni e, modlar falan geldi. Onları tanıtacağım. Bir de sonrasında mimar sunucusuna eklenen güzel, efsane yapılar falan var ve P V P e, plotları var. Daha orası, orada da yeni özellik var. Mimarın içinde de yeni özellikler geldi. Bayağı dolu dolu yani bu videoda e, gösterecek çok şey var. O yüzden haydi başlayalım. İlk olarak arkadaşlar bizim saklambaç sunucusu vardı. Saklambaç sunucusu artık eklendi arkadaşlar. Girer girmez saklambaç yazıp girebilirsiniz. Şu an için iki tane harita e- ekli. Bir tanesi pazar yeri, bir tanesi de oda. üç boyutlu dev gibi bir oda. İlk önce hangisine bakalım? Haydi odaya bakalım. Dev gibi bir oda arkadaşlar burası. Tabii tek başıma olduğum için şu anda oyun başlamayacak. Minimum galiba dört kişi olması lazım. dört kişi olduğunuz zaman e, oyun başlıyor. Bakın böyle dev gibi bir oda arkadaşlar. E, yün, yün olabiliyorsunuz burada. Farklı farklı işte altı yedi tane farklı yün rengi olup etrafta saklanabiliyorsunuz. Çok güzel yerler var. Yatakta saklan, her yerde saklanabilirsiniz. E, millet öğrenmeye başladı. Hatta benim düşünmediğim taktikleri bile yapmaya başladılar. Güzel bir harita. E, çok güzel bir harita. Teşekkürler bunu yapan Yağız için. Ondan sonra yok, bunu Tarkan yaptı, özür. Tarkan H D yaptı. E, Yağız'ın da yaptığı var bir tane. Onu da ekleyeceğiz büyük ihtimalle ileride. E, bir sürü harita var biliyorum arkadaşlar. Hani herkes şey yaz, yazdı bana. Abi benim haritayı ekle, benim haritayı ekle diye. Yavaş yavaş hani güzelleri ekleyeceğiz. Şu an için iki harita bize yeterli. Harita sayısını dörde çıkartacağım. Ee, her birini de farklı farklı arena yapacağım. Ee, bir haritadan sıkılınca diğerine geçersiniz. Sıkılınca diğerine geçersiniz. Bu sayede hiç sıkılmazsınız. Ve e, aydan aya da böyle farklı farklı haritaları aktif etmeyi planlıyoruz bakalım. Elimizde şu an için bir yedi sekiz tane hazır harita var zaten. Sağ olun, var olun canlarım. Şimdi diğer haritaya bakalım. Buradan çıkalım. Geriye basın. Ondan basınca tamam çıkıyorsunuz böyle. Sonra da şöyle pazar yeri diye bir harita var. Pazar yeri haritası da küçük ama rengarenk bir e, harita arkadaşlar. Güzel bir harita. Bakın böyle bayağı adı gibi pazar yeri e, diye bir yer. <laughs> Sanki Mısır ya da ne bileyim böyle Fas'ta bir pazar yeri gibi durmuyor mu ya? Harbiden çok güzel duruyor. Çöldeki bir pazar yeri gibi. Hoş bir tasarım. Bu da çok güzel. Son mimar bükücü yapmıştı bunu da galiba. Eline sağlık. Teşekkürler. Eee... Haritalar bunlar. İki tane haritamız vardı. İkisi de bunlar. Direkt lobiye dalalım biz. Lobiye gidelim. Oyundan çıkalım. Şu an oyunla işimiz yok. Tamamdır. Sonra ne göstereceğim ben? Hmm, bir de arkadaşlar en güzelini en sona saklayayım. En güzeli en sona kal- kalsın. Muhtemelen başlığa yazacağım da en son en sona bırakayım orayı. Mimara gidip bakalım. Mimarda çünkü birkaç özellik var. Aynı zamanda e, yeni güzel yapılar falan da var. Birkaç tanesini göstereyim. Mimar o kadar büyüdü ki arkadaşlar. Yani anlatamam size. Bu arada lobiyi yanlışlıkla sildim. Geçen gün inanılmaz lag yapıyordu. Ee, yanlışlıkla <laughs> yanlışlıkla sildim, ne yapayım. Clear plot yaptı şöyle. Clear plot yaptım. Çok tehlikeli. Yapmayın. Bir daha yapmayın. Bak benim yaptığımı yapmayın yanlışlıkla. Ama e, ben kodu yazdığım anda burada değildim. Işınlandığımı zannettim.
Tamam mı? O hani sunucu lag yapıyordu. Işınlandığımı zannettim. Ee, silmem gereken, hani sileceğim plot uzaktaki başka bir plottu. Meğersem ışınlanmamışım. İşte lag yaptığı zaman bu tarz komutlar çok tehlikeli. Aklınızda olsun. Lag geçene kadar, hani sorun bitene kadar bu tarz komutlar kullanmayın. Hani inşanıza devam edin. Gerisine boş verin. Böyle tehlikeli komutları e, bekletin yani. Şimdi <laughs> burada bizim dans eden tavukçular falan var. Ee, birkaç tane güzel bizim arenamız var. İlk olarak arenayı öğreteyim size. Yeni eklenen özellik arkadaşlar. Arena iki yazarak e, Warp Arena iki de yazabilirsiniz. Aynı şekilde gidebilirsiniz. Bu şekilde buraya geliyorsunuz. Arenaya geliyorsunuz. Arenada arkadaşlar e, buraya girdiğiniz anda, tabii ben O P olduğum için ben de böyle göstermedi ama bir saniye diğer hesaba, hesap geçeyim. Buraya girdiğiniz anda, bu plota girdiğiniz anda, bu arenaya girdiğiniz anda Adventure moduna giriyorsunuz. Ve bu sayede arena e, savaşları, P V P savaşları falan yapabilirsiniz. Ki inanılmaz güzel yani. Arenanın içini göstereyim size. Herkes buraya girebilir. Herkes buraya e, warp'ı kullanıp gelebilir. Herkese açık. Lan! Açma, açılışı yapmamışlar. Bunlar ne yapmışlar? Kapatmışlar burayı. Açılışı ben yapıyorum resmen. Gelebilirsiniz. Herhalde kapatmışlar açılışı ben yapayım diye. <laughs> Aa, buradan girilmiyor mu? Bir saniye. Oğlum kapı... Tamam, buradan geliyoruz. Buradan çıkıyoruz. Yukarıdan mı atlıyoruz aşağı? O da güzel. He, buradan, buradan atlanıyor herhalde. O tarz yapmışlar. Direkt kapı koymamışlar ki mantıklı. Savaşırken kapıdan kaçmak olmaz. Hani buraya giren savaşana kadar, hani ölene kadar çıkış yok buradan, tamam mı? <laughs> Arenayı çok güzel yapmışlar. Ee, yapımcılar bizim e, Desipi ve ona yardım eden Polat mı yardım etti? Kim etti? Ba- Bayağı kişinin emeği var. Bak buradaki kafalar galiba yardım eden herkesin kafası olsa gerek. Ee, emeği geçen herkese teşekkürler. Burada başka isimler de var ya. Nereye yazdınız lan? Yapanların isimleri yok mu? Yapanların isimleri yok. Buraya silahlar falan gelecek yakında. Bu silahları alıp alıp çoğaltıp çoğaltıp kullanabilirsiniz. E zaten kreatifde olduğunuz için istediğiniz kitabı, istediğiniz e, silahı yapabilirsiniz zaten. Arena böyle. Hani gelin savaşın, P V P yapın. E, gidip özel bir P V P açmak istemedim arkadaşlar. Hani e, mimar sunucumuzda böyle bir P V P alanı yapmak benim açımdan daha mantıklı. Çünkü aşırı P V P seven birisi değilim. Bir. İkincisi fazladan RAM ayırıp e, bir yer açana kadar bu şekilde e, mimarın içinde fazla RAM yemeden direkt yapabiliyoruz. Sıkılınca işte mimar yaparken sıkılınca burada takılırsınız. Çok fazla plot da kalmadı, farkındayım. Yeni plotları yakında açacağım. Bilerek bekletiyorum. Çünkü e, büyük bir hap, e, büyük, büyük bir özellik geliyor. Büyük bir e, mod daha geliyor. <laughs> Sürpriz. Daha onu açmadık. O zaman yeni plotları da açacağız. Şimdi başka ne var? O kadar çok şey var ki yeni yeni şeyleri gezelim bakalım. Bakalım efsane yapılar var çünkü biliyorum.
Efsane yeni yapılardan birisi bu arkadaşlar. Eyfel Kulesi yaptı psikopatlar. Yapanlar da Desep, e, yine e, Deskepi ve Slimy Web beraber yapmış gibi görünüyor. E, galiba İhsan Efe de yardım edenlerden gibi görünüyor. Dekor, dekorasyonlara yardım etmişler. Nice. Elinize sağlık gençler. Efsane yapmışsınız. Çok güzel. Harbiden güzel. İnanılmaz detaylar var yani. Dehşet plotlar kullanmışlar. Ee, ben <laughs> ekstradan fazla plot verdim dehşet. Bak bak bak. Burada İngilizce konuşan var. Almanca konuşan var. Ich auch. Ich bin şer. <laughs> Bu ne lan? Manyaklar ya. <laughs> Alma, bu ne? I am Avatar voice. Avatar. Kimin avatarısın lan sen? <laughs> Çok güzel. Bir bu, bir de şu da çok güzel bak. <laughs> Burada Burada özgürlük anıtı var. Bak burada özgürlük anıtı var. Fakat özgürlük anıtı, bak termalt yapmış, eline sağlık canım benim. <laughs> Özgürlük anıtı benim abi. <laughs> Bu efsane olmuş ya. Bunu ilk gördüğümde bayıldım vallahi. Bunu göstermezsem olmazdı zaten videoda. İnanılmaz güzel. Türk bayrağı da sallanıyor. Özgür. <laughs> Abi çok iyi ya. Çok çok güzel düşünmüşsünüz. Benim kafayı da yeşil mi yapsaydınız acaba? Böyle ne bileyim siyahı koyu yeşil. Mesela mesela ten rengimi açık yeşil gibi. Benim kafayı da yeşil yapsak tam olacak gibi görünüyor. Bak çok çok güzel olmuş ama. Harbiden efsane olmuş. Elinize sağlık gençler. Ee, ondan sonra birkaç tane daha böyle atlamak istemediğim birkaç yapı daha var. Ee, biliyorsunuz saatlerce burada yeni yapıları <laughs> gezebiliriz ama hepsini de göstermem mümkün değil. Birkaç tanesini daha göstereyim sizlere. Ondan sonra da en son sürpriz sunucuya haba e, şeye girelim. Yeni oyun modumuza girelim. Onu da açacağım birazdan. Bu arada bu yapıyı atlasam olmaz. Çünkü küçük ama inanılmaz güzel detaylar var. Gerçekten bir on beş, bir on beşin getirdiği yeni özellikler, işte arılar, çanlar vesaire, onları falan da kullanmışlar. Hani tam bir on beş yapılarından birisi olmuş. Bizim bunlar bizim özel kafalar arkadaşlar. Özel kafaları falan da kullanmış. Değil mi? Bunlar, bu da özel kafa. Aynen, bunlar da özel kafa. Ee, çok çok güzel olmuş ya. Küçük ama inanılmaz güzel kış evi. Bunlar ne? Bendy koruma koruma. D Crafter. Herhalde sevdiği arkadaşların isimlerini yazmış. Burayı yapan N S R M. N S R M eline sağlık. Güzel yapmışsın. Teşekkürler. Bu arada e, herkes bana sorup duruyor abi ne zaman acemi mimarlık alacağım? Geçici bir süreliğine acemi mimarlığı da vermeyi bıraktım. Çünkü şu anda çok kişiye verdik ve e, bir süre durdurmak zorundayım. Bir süre durdurmak zorundayım. E, sürekli herkese yine acemi mimarlık vermek... E, çünkü plot, inanılmaz plot hakkı vermiş oluyoruz ve çok hızlı biçimde sunucu doluyor. Biraz plotlar değerlensin. Enfla, yani deflasyon yaşadık, biraz da enflasyon yaşayalım bakalım. Biraz da enflasyon görün siz. <laughs> Plotları değerlendireceğiz. O yüzden de geçici süreliğine mimar vermeyi durduruyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi bir tane de büyük bir yapı vardı. Onu da bulayım ben.
Burada hoşuma giden iki tane güzel yapı var. Ee, bu tam bitmiş hali mi yoksa detayları var mı emin değilim. Fakat e, renk renk teması falan çok hoş. Orçun yapmış burayı. Eline sağlık. Yani buradaki temalar evlerde tam oturmamış. Hani evler biraz garip durmuş. Sanki burada böyle bu morluklar devam edecek gibi geliyor. Hastalık mı yayılıyor oraya? Göktaşı mı düştü artık hikayesine bilmiyorum. Bir şeyler var ama hani güzel güzel, bu tarz seviyorum. Ve bu bak bu çok iyi. Bu, bu, bu gerçekten çok iyi arkadaşlar. Ee, Jans yapmış bunu ki diğer yapıları da çok hoş. İnanılmaz güzel apokaliptik bir e, mini şehir yapmış. Apokaliptik bir şehir. Yani dumanına kadar her şeyi düşünmüş ya. Çok iyi. Hatta burayı da belki arena yapabiliriz. Çok güzel arena olur buradan. İnanılmaz güzel. Baba bak zombileri de yapmış. Beyin. Beyin yiyeceğim. <laughs> Kim bu zombi dizileri seviyor? Ben çok sevmiyorum ama eminim aranızda çok seven vardır. Ee, zombi <laughs> zombi apokaliptik diziler candır değil mi? Kesin yani e, bayağı seven vardır diye tahmin ediyorum. Bak buraya uçak da düşürmüş. Nice. <laughs> Uçak da düşürmüş. Burada iç detaylar nasıl? İç detaylar var. İç detaylar da çok iyi. İç detaylar da var. Camları biraz kırmak lazım ama. <laughs> Camları, camları kırmak lazım. Bakmak lazım içlere. İçeride kimse var mı lan? Sanki bir birisini gördüm. İsim, isim, isim etiketi gördüm gibi geldi. Siz girip keşfedersiniz artık. Bakarsınız. Güzel. Yani çok güzel yapılar ya. Aa burada bak bir tane daha birisi mini şehir gibi bir şey yapmış. Nice. Bu daha da küçük. Aa bizim yine Cansu yapmış. Nice. AtariKafa City. AtariKafa City yapmış. Nice. Güzel. <laughs> Bayılıyorum ya. Böyle yapıları çok seviyorum. İnşaat yapılıyor falan. Buraya e, temsili inşaat yapmış. Burada da büyük halini yapmış. Güzel. Eline sağlık. Bu kimin lan? Exploding T N T. T N T <laughs> kendi adı gibi T N T'li şey yapmış ya. La benim niye oturacak tahtım yok? Yapsana. Kendin yapsana. Bu ne? Buraya taht mı yapacaksın? Ne, ne bu? Bu piramit ne? Illuminati misin? Kimsin sen? Illuminati'ci galiba arkadaşlar. En sihirbazı. Nice. Güzel. Yapılar bunlar. Tamam, bu kadar <laughs> yeterli. Ee, hepsini gezmek saatler alır. Ee, sadece böyle gözüme çarpan güzelleri göstermek istedim. Başka bir zaman ya da canlı yayın falan olabilir. Ee, fazla fazla hepsini eksiksiz gezeriz, tamam mı? O şekilde yaparız arkadaşlar. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Lobiye dönelim. Bizim yeni bir sunucumuz var. Şimdi saklambaç yeni ekledik ya. Saklambaç yeni alt sunucularımızdan birisi. Bir de bana çok istek gelen sunuculardan birisi arkadaşlar. Ee, uzun zamandır benden çok istek geliyor. Özellikle son e, anarşi videosunu çektikten sonra abi tekrar aç, tekrar aç, nerede bu anarşi? Millet o sunucuyu açık zannedip binlerce, on binlerce kişi girmeye çalıştı falan. <laughs> Ve artık zamanı da geldi. Ee, şimdilik çok basit bir biçimde anarşi sunucusunu açtım arkadaşlar. Anarşi yazıp girebiliyoruz. Şu anda whitelist aktif. Burada spawn oluyorsunuz. Yaklaşık yüz yirmi blok koruma var. Aklınızda olsun. yüz yirmi blok spawn koruması var. Ondan sonra birbirinizi keser misiniz? Ondan sonra X-ray açıp e, bütün elmasları yer misiniz? Ne bileyim T N T'ler yapıp bütün dünyayı patlatır mısınız? Ben bilmem. <laughs> Ben karışmam. Gerçi bayağı bir e, item banlı. Ban item var arkadaşlar. Bazı itemler çünkü biliyorsunuz e, millet lag yapmak için kullanabiliyor. Buradan e, yaklaşık bir on beş yirmi tane falan, on beş yirmi tane item banlı arkadaşlar. Ama e, gayet hani bütün survival itemlere açık. Sadece böyle redstone tarzı, komparatör tarzı, red, işte repeater'lar falan e, banlı. Onun dışında her şey açık zaten. Girin anarşi sunucu, kafanıza göre takılın. X-ray açın açmayın. Fark etmez. Anarşi abi. Birbirinizi kesin kesmeyin. Umurumda değil. <laughs> Keep inventory yok. Yani onu söyleyeyim. Griefing koruması yok. Hiçbir şey yok. Tamam mı? Hiçbir şey yok abi. Girin AtariKafa Network'te artık anarşi yazıp anarşi yazıp girebilirsiniz. Hatta whitelist'i de off. Whitelist'i de kapattım. Son kaydı alıyorum. Artık patlar mı? İkiye mi ayrılır sunucu? Bilmem. Patlatın bütün sunucuyu. Hatta ilk T N T'yi ben patlatayım mı? Alın size. Heh. İlk T N T benden olsun. <laughs> İlk patlama benden olsun. Kesin bir gün birisi T N T'lerle uçuracak burayı. <laughs> Bakalım <laughs> sunucuyu o kadar item banlamama rağmen kim patlatacak yani. Hani ama yapmayın yani. <laughs> Sunucuyu patlatmayın. Birbirinizi trolleyin, sunucuyu trollemeyin, tamam mı? Şimdi Flint nerede? Gel bakalım. Şöyle biraz biraz eğlenelim ya. Bu ne abi? Böyle olmaz. Böyle olmaz. İzle. Nice. <laughs> İlk patlama benden. Güzel oldu ha bak. Dur şuraya da bir sanat eseri yapayım. Arkadaş sanat eseri yapıyorum. Yani bana bana kızmayın. Bu arada sesi biraz açayım lan, çok kısmışım. Tamam. T N T patlaması duymadık az önce. Tamam. İyi mi? Güzel. Ee, şelaleyi yok etmeyin. Ben şelale güzel. Çünkü ileride buraya böyle bir küçük bir lobi yaparım. Hani hem milletten kaçmak için <laughs> hem de ee, time at on bin. Tamam. Hem milletten kaçmak için hem de ne bileyim belki bir yemek koyarım ya da başlangıç kiti de olabilir. Başla, şu anda başlangıç kiti de yok. Çünkü hani dünya temiz ya. Gerek yok başlangıç kitine ama zorlaştığı zaman başlangıç kiti, ne bileyim başlangıç yemeği gibi böyle ucuz şeyler, az şeyler vereceğim. Merak etmeyin. Ama şu an için yok, gerek de yok. Patla. Patla! <laughs> Dur bakalım şuraya bir sanat eseri yapayım.
Nice, nice. Nice. Güzel. Atla. Oh, ne kadar güzel oldun sen öyle. Böyle bir T P S bakalım. yirmi yirmi. Güzel. Sıkıntı yok. No problemo. Güzel gençler. Tamamdır. Girin yardırın. Anarşi sunucusu açık. Saklambaç açık. E, Mimar'da yeni P V P geldi. E, Mimar'da takılmaya devam edebilirsiniz. Sıkılınca artık diğer e, sunuculara atlayıp oynayabilirsiniz. Aklınıza gelen güzel şeyler olursa yazın arkadaşlar yorumlardan. E, bir de sunucuyu desteklemek isterseniz lütfen. Hani sunucuyu desteklemek için bakın ben bu sunucu halen yani kendi cebimden ödüyorum yani. Hani kendi parasını çıkarmıyor. Çünkü V I P sistemi doğru düzgün yok. Sadece işte bizim Survival'a e, kat, işte YouTube'dan katılanlara Survival girme hakkı veriyoruz. Ama onun dışında bir V I P sistemimiz yok. Hani şu itemler, şu özellikler falan yok yani. V I P sistemi olmadığı için de böyle bir pek bir para kazandığım yok açıkçası. O yüzden hani kanaldan desteklerseniz kanaldan gelen bütün parayı ben bu sunucuya harcıyorum. Halen şu an e, eksi değil. <laughs> Haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.